Bugün bütün paramı oyuna yatırıyorum. Pro Pass ve Brawl Pass Plus satın alıyorum. Ondan sonra oyunun en güzel kostümünü alıyorum ve pro oyunculara karşı savaşıyorum. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Ve en sonunda da Pro Pass'tan gelen efsane star hediyeleri açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Selamlar canlarım, ben LupZor ve bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pro Pass'ı satın alacağım, Brawl Pass'ı satın alacağım ve oradaki bütün ödülleri açacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Burada beş yüz elli liraya Pro Pass var ve burada da iki yüz yirmi liraya Brawl Pass Plus var ve bunlar zamlanacak. Son kez bu kadar uygun alabiliyoruz. Şöyle hızlıca Piper'ın kostümünü göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gelmiş geçmiş oyundaki en iyi kostüm olabilir. Bu Mecha Lotus Piper. Bunu alacağız bugün ve maçlar içinde deneyeceğiz. Ben hızlıca Brawl Pass'imi ve Brawl Pass Plus'ımı satın alıp geliyorum. Hani şu kostümün güzelliğine bakın arkadaşlar. beş yüz taşınız varsa sizler de alabilirsiniz. Çok güzel bir kostüm bu arada. Ben hızlıca Pass Plus'ımı ve Pro Pass'ımı alıp geliyorum. Alıp geldim arkadaşlar ve şöyle oyunumuzun sesini de açalım. Sesini duymak istiyorum geldiği kısmın ve evet, sesimizi açtık derken satın alımlar teslim edildi. Brawl Pass'ımız ve Pro Pass'ımız geldi. Hızlıca açalım arkadaşlar. Hemen almak istiyorum. Hemen taşlarımı ve ödüllerimi almak istiyorum. Şöyle Pro Pass'a giriyoruz ve etkinleştir diyoruz. Heh, tamam, burada arkadaşlar. Buradan direkt ücretsizmiş gibi etkinleştirebiliyoruz ama ben bunu Supercell Store'dan satın aldım. Sizler de bir şeyler alacağınız zaman Supercell Store üzerinden alırsanız arkadaşlar size bedava puan verir. O puanlarla da kostümler alabilirsiniz. Şuradan hızlıca Brawl Pass'ımızı da alalım. Etkinleştir diyoruz. Abi çok güzel ya. Şu Mecha Mandy kostümü yani gerçekten çok güzel. Neden Brawl Pass kostümü olarak geldi hiçbir fikrim yoktur ama işimize yarar arkadaşlar. Çok kişi alabilecek. Şöyle bakıyorum yetişecek mi diye, galiba kırk altıda Mandy kostümü. Evet ya, görevlerle yetiştirebilirsek Mandy'yi de alıp deneriz bugün. Şöyle görevleri bir hesaplamak istiyorum. Şu bakıyorum üç bin mega görev var. Oradan toplam iki bin de şey var. Galiba arkadaşlar yetiştiremeyeceğiz. Burada beş bin puan var X P olarak. on yıl için bizim on bin puan ihtiyacımız var. Galiba kırk bir gibi bir noktada kalacak. O yüzden Mandy'yi bugün alamıyoruz maalesef. Ama en yakın zamanda Mandy kostümünü de alacağım. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Aldığım zaman da isterseniz yeni video yapabiliriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada videoya like atarak ve kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Like'lara gerçekten ihtiyacım var. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Hızlıca Piper kostümü için taşları alalım Pro Pass'tan ve maçlarımıza geçelim. Maç içinde denemek istiyorum. Galibiyet animasyonunu, mağlubiyet animasyonunu, her şeyini görmek istiyorum. Çünkü gerçekten acayip güzel bir kostüm. Şöyle buradan hızlıca taşlarımı alıyorum ve beş yüz taş olunca direkt gidip satın alacağım arkadaşlar. Hani mega kutu açmak isterdim de işimiz şansa bırakamayız arkadaşlar. Yani çıkmazsa taşlarımız ziyan olur. Sizler de çok taşınız varsa ve direkt karakteri kostümünü alabiliyorsanız kutulara basmayın derim arkadaşlar. Yani bayağı da burada star hediyesi açtık ama hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Benim hesabım max'a yakın olduğu için şu anlık hiper şarj star hediyesini alamayacağım. Çünkü alırsam bana bin altın verir. Bende bütün hiperler var. Buradaki efsanevileri de birazdan açacağız. Şimdi iki yüz elli Protas D P C çok güzel ilerliyor, ilerletiyor bizi bir yandan. E şimdi ilk taşları alacağım. Video sonuna doğru buradaki efsane star hediyelerini de açarız arkadaşlar ve Leon kostüm de şimdilik kalsın. Onunla ayrı video yapmayı düşünüyorum. Ama ilk önce Pro Pass'ı yüze vardırmam lazım. O da gerçekten çok güzel bir kostüm ama o ayrı videonun konusu.
Ve evet arkadaşlar, tüm taşları topladım. Yani tamam toplamadım, biraz hala duruyor ama hızlıca biz Piper kostümünü alalım. beş yüze tamamlayacak kadar topladım. Şimdi hızlıca Piper kostümünü alıp maçlarda denemek istiyorum. Yani gerçekten çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yani bu mavi olan gerçekten çok güzel. Mecha Lotus Piper. Evet, kostümümüzü alıyoruz ve hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hızlıca maç içinde denemek istiyorum. Gerçekten çok güzel ya. Hele ki şu hiper şarj formuna dönüşme kısmı yok mu? Gerçekten acayip havalı arkadaşlar. Evet, pinlerimiz de geldi. Çok güzel. Şöyle hızlıca seçelim ve maçımıza hızlıca geçmek istiyorum. Böyle bakalım. İnşallah güzel mapler vardır oynayabileceğim. Şöyle hızlıca bir haritalara bakalım. Oo, ödül avı map'i gerçekten çok güzel. Piper'ın en güzel gidebileceği maplerden birisi. Burada birçok keskin nişancıyla oynanıyor. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı bulduk ve o ne? Rakipte Pro var. Kupa Titanı. Rakipte bayağı iyi birisi var. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ben bayağı bir heyecanlandım. Ama kazanabileceğimizi düşünüyorum. Gerçi ilk maçım. Oyuna yeni girdim. Hani elim bayağı soğuk. Keşke birkaç maç sonra gelseydi. Ve Angelo ölme oğlum. Helal sana. Şöyle bro yapıştırmaya çalışıyorum. Abi rakipte atıcı olması çok zorluyor bizi. Duvar arkasından da baskı kurabiliyor bize. Şöyle vurabilsem. Lan oğlum geber lan. Pro'ymuş. Karşındaki LupZor senin LupZor. Nasıl öldürdük oğlum? Tamamdır. Grom'u Grom çok tehlikeli ya. Arkadaşlar atıcılar çok tehlikeli oluyor burada. Grom tik falan sürekli alıyorlar. Hani ölmemeye çalışıyorum onun atışlarını ama şöyle bir kill daha çıkartmak istiyorum. Neyse yavaş yavaş agresif davranmayalım. Gel lan bura Brock. Hasar yedik. Dikkat etmemiz lazım. Tam bir tane vurduk. Çok güzel güdümlü yollamayı düşünüyorum. Oğlum Angelo ölme. Grom da sıkıyor ya. Yoksa o Bro alırdım ben. Almaya çalışacağım bro. Evet, berbat bir aksesuardan sonra arkadaşlar. Neyse görmediniz, sıkıntı yok. Şöyle oraya hafiften baskılayalım. Şu anlık öndeyiz de zor maç ya. Karşıda Grom var. Hayır. Ölme Mandy. Mandy ölme. Hayır. Şu an eşitiz. Rakip bizi yakaladı. Mavi elmas da onlarda. Grom'a bir tane vursam çok güzel öne geçmeyi başardık. Şöyle Brock'a vuracağım. Hatta şu Piper'a vurabilirsem. Hayır, yetişmedi. Şöyle Piper için gireceğim. Girdim. Allah. Ah be, çok kötü öldük. Ya vuramadım. Orada vursaydım kesin kazanırdık. Evet arkadaşlarımız da galiba kazanmak istemiyorlar ama Mandy'nin ultisi var. Hala kazanabiliriz. Dikkat etmemiz lazım. Sadece bir hiper ulti gelecek mi? Evet at kızım. Allah seni ne yapmasın Angelo. Oğlum niye çıktın?
Ya arkadaşlar görüyorsunuz ikiye bir oynamışım. Benim arkadaşlar biraz ne sağlık olsun, karşıda güzel oynadı. Biz hızlıca yeni bir maça geçelim ve mağlubiyet animasyonu o kadar güzel değilmiş ama. Galibiyet animasyonunu hemen size göstereyim arkadaşlar. Hızlıca yeni bir maça geçelim. Ve ısınma aşamasındayız, o yüzden kayıplar olabilir. Şimdi yeni maçımıza geçtik arkadaşlar. Evet, yanımıza Max attı. Max burada çok iyi olmayabilir. Gus yine menzilli, güzel. Şöyle biz yerimizi tutalım. Evet, şöyle bir ateş edelim. Oğlum ortaya kimse gelmeyecek mi? Oo, çok güzel. İlk kill. Tamamdır, kolay aldık da Gus'umuz düşmüş. İnşallah çok ölmez. Şöyle bro bir tane daha vursam. Harikayız ya. Çok güzel aldık bro. Şöyle o tarafa doğru ateş edeceğim de canım azaldı. Dikkat etmem lazım. Kaç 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 abi kaç. Tamam, çok güzel. Bir güdümlü değil. Oğlum güdümlü nasıl kaçırır adama? Bir tane vurdum halbuki. Güdümlü değilse ölecekti. Neyse hafiften baskılayacağım. Biraz canım artsın. Max'imiz de düştü. Çok güzel. Arkadaşlarımız sık sık ölüyor. Ölmeyi ihmal etmiyorlar hiç. Max beni de hızlandır Max. Tamam güzel hızlandık arkadaşlar. Şu Brock'u almamız lazım. Brock ortadaymış. Şöyle vuralım onları. bir, iki, şöyle iki ve şöyle de üç. Oğlum harikayız ya. Çok güzel. Şöyle gireceğim de bir yandan girmeye korkuyorum. yedi yıldızım arkadaşlar. Yoksa o tiki almam lazımdı. Şöyle bir girelim yavaştan, bir hiper açsam aslında ultiyle. Ya bir girelim ya biz. Girelim. Onu da kaçırdık. Tüh, canımız da azaldı. Tamam vurduk, çok güzel. Tamamdır, Max kill aldı. Şöyle ölmesin aman aman aman. Tamamdır. Ya galiba ben ölmezsem kazanırız arkadaşlar. Bende çok yıldız var. Şöyle girdim. Çok güzel. Çok güzel bir kill. Bro'u da vur-, vuramadım. Aksesuar attı. Tamamdır. Şu an hala iyiyiz. Oğlum çıksana. Neyse dur şöyle bir ulti atalım arkadaşlar. Bura açılsın. Buz ölme oğlum ölme. Tamamdır. Çok güzel ve harika bir bitiriş arkadaşlar. Çok güzel oynadık bu maç. Ve şöyle bakalım kaç kill almışız? yediye sıfır. Kostümün hakkını vermişiz. Elimize kolumuza sağlık. Hızlıca yeni bir maça girmek istiyorum ben. Yani çok güzel oynamışız. Böyle devam edelim. Birkaç maç daha atalım. Kostüm gerçekten çok güzel. Şöyle parçalar ayrılıyor, birleşiyor falan filan. Evet, yeni maçımızı bulduk arkadaşlar. Karşıda çok tehlikeli bir karakter yok. Sadece Mandy tehlikeli. Bu hiper ulti attığı zaman çok tehlikeli oluyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Şöyle burayı bir deneyelim. Buradan bir adam gelecektir kesin Mandy. Oğlum senin kafana kafana vuracağım. Şöyle yaklaşım azıcık. Allah hasar yedik. Tam sıkıntı yok. Ben o Mandy'yi öldürürüm. Şöyle şöyle bir, şöyle de bir tane daha çok güzel. Çok güzel bir killdi. Şöyle bro da vuralım. Hatta ölmeyelim, dikkat edelim biraz. Şöyle geride duralım.
Şöyle yavaştan rushlayacağım. Canımı toparladım. Şöyle Brock'a bir tane vur, vuramadık. Menzilimiz yetmedi. Allah hasar yedik. Dikkat etmemiz lazım derken güzel dodge'ladık. Nani, Nani Allah seni ne yapmasın. Allah düştük arkadaşlar. Nani çok güzel ulti attı ya. Yapabilecek pek bir şey yoktu. Neyse sağlık olsun. Şöyle rushlayalım şu tarafa doğru. Şöyle bir yaklaşmak istiyorum. Vuramadık. Vuramadık. Arkadaşlar buraları görmediniz. <laughs> Da, lan. Allah yanımıza yanaştı. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Toparlayacağız. İki kere kötü şekilde öldüm arka arkaya da şimdi toparlayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu maçı alacağız inşallah. Şöyle Nani'ye doğru bir. İlk, Aa, Brock da vurduğu için güdümlüyü boşalttık ama güzel. Killimizi aldık. Brock'la <laughs> beraber güzel vurduk adama. Şöyle çıkıp vurmak istiyorum da bir yandan da korkuyorum. Ha bak başıma geleceği biliyorum ben. Allah çok öldük arkadaşlar bu maç. Niye böyle oldu? Neyse sorun değil. Sorun değil. Toparlarız. Sıkıntı yok. Şu anlık zaten bir fark var aramızda. Şöyle vurdum da niye canını azalttım. Brock da çok güzel öldürdü onu. Öne geçtik aslında, bir tık geride durabiliriz. Geride duralım ya. Aynen gelin gelin geri gelin. Geri gelin. Neyse şöyle ateş edelim de adamlar rushlayamasın. Şöyle dikkat edelim. Mandy ulti atabilir. Atmayacak galiba. Ta Allah. Çok kötü oldu. Çok gerideyiz. Hemen bir, bir şey denemek istiyorum. Hayır, kaybettik. Allah, adamı vurdum. Lan. Nasıl oldu? Son saniye. Arkadaşlar gördünüz mü? Şöyle <laughs> bir tekrar veriyor direkt. Nasıl oldu öyle? Neyse bize tekrar verelim. Bir fena oynamıyordu. Arkadaşlar pozisyonu gördünüz mü? İşte yeni maçımız başladı. Buna odaklanalım hızlıca. Yani nasıl oynadık orada? O son saniye hareketi çok güzeldi. Bir de farkında. Evet. <laughs> Bir harikaydı biliyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Hani görmemek elde mi gerçek? Çok güzel oynadık. Şöyle pat bir kill. Ya basit ya buralar. Piper oynuyoruz sonuçta arkadaşlar. Şöyle bir tane vuramadık. Bir sıkıntı yok. Şimdi vuracağım. Bir geri çekil, ölme kızım. Ö- ölme kızım. Tamamdır. Şu anlık durumumuz güzel. Lan bakın iki kişi geliyor arkadaşlar. Tek biliyorlar alamayacaklarını. İki kişi birden baskılıyor bize. Tik birkaç kez düştü Gus'a. O tarafa geçmem daha doğru olabilir. Tik ortaya atsa güzel olur. Biz birazcık yanlış dizildik. Şöyle şuraya biraz sıkalım. Ben lane değiştireceğim. Yoksa bak bizim Tik'e yine rush atıyor Gus. Şöyle ona bir yardım edeyim ben. Şöyle pat. Tamam güzel vurduk bir tane. Bir buraya vur. Bir, bir çok öne gittin be.
Şöyle şöyle bir deneyeyim. Çok güzel aldık onu. Çok güzel. Ya Gus tike çok rushlıyordu arkadaşlar. Oradan çok yıldız alıyorlardı. Ona dikkat etmemiz lazım. Şöyle adamlar da deneyelim birazcık. Çok nefes aldırmayalım. Şöyle bir şöyle Allah tamamdır, ölmedik de tik düştü abi. Nasıl düşüyorsunuz? Ya benim bu güdümler tutmuyor da iyi ki ulti atmışız. Mandy bayağı boşalttı ultiyi. Adam bizi gördü mü ne yaptı? O tarafa doğru ultiyi yolladı. Bir oyna canım kardeşim. Allah ya, bizim tik çok fazla ölüyor arkadaşlar. Böyle olmaz. Şu Gus buradan gelmiyor. Ben çıktığım için Allah. Tam çok güzel dodge'ladık. Mandy bir tık kötü attı. Şöyle Mandy'yi vurduk. Çok güzel. Hiper açtığı için biraz agresif davrandı da iyi oynayamadı. Şöyle vur. Aslında öndeyiz de. Biraz temkinli oynayacağım arkadaşlar. Adamlar gelmesin diye böyle biraz tarayacağım. Ölmemeye çalışacağım. İnşallah bizimkiler ölmez. Lan oğlum tik. Ya Allah seni ne yapmasın. Mandy, Mandy düştü. Çok güzel. Birinin ölmemesi lazım. Şöyle vurdum adamı. Öldürdük. Öldü. Tamamdır. Oh, öndeyiz. Sıkıntı yoktur. Son saniye aldık arkadaşlar. Orada rakip Piper kötü geldi. Şöyle sağlam geçirmişiz kafasına gördüğünüz gibi ve yine yıldızız arkadaşlar. Yine maçı on numara taşıdık. Elimize kolumuza sağlık diyorum. Ama daha fazla tekrar verme yok. O tik kötü oynadı. Evet arkadaşlar, maçlarımız böyleydi. Şimdi ben birkaç ödülü açmak istiyorum. Bu Brawl Pass'ı almıştık. Buradaki Star hediyelerini açmak istiyorum. Çünkü diğer ödüller zaten belli neyin ne olduğu. Mesela atıyorum on elmas, yüz mücevher. Alsak ne almasak ne ama Star hediyelerinden bir şeyler çıkabilir. Şöyle hızlıca toplamak istiyorum. Burada bir tane var. Yani bir tane efsane olsa çok güzel olur. Yukarı Pasyon'da da bir sürü efsane var ama burada ender ender <laughs> veriyor bize. Ya en kötü bir destansı ver kankam. Lan yanlış bir şeye basmışlar arkadaşlar. Tamamdır. Yine ender. Bu sıkıntı bizim için. Yani güzel bir şey var. Destansı güzel ve Cici'nin rozeti çok güzel. Bu arada çok tatlıymış rozeti. Güzel güzel. Yeni karakter rozetleri tamamlansın. Kullanırız arkadaşlar. Şöyle diğerlerini açalım. Ya bir tane efsanevi verse, böyle bir kredi verse gerçekten mükemmel olur. Açmaya kesinlikle değer. Ama hepsini kötü veriyor Supercell. Ulan Supercell. Ulan Supercell. Bakıyoruz yine Ender abi. Olmuyor böyle Supercell. Ver bize güzel bir şeyler. Yine açtık arkadaşlar ve yine Ender. Yeniden açıyoruz. Ve Süper Ender. Ender'den iyidir. Kredi çok güzel. Ve güç puanı çok güzel. Tamamdır. Güzel. Ender'den iyidir arkadaşlar Süper Ender. Tamamdır. Bak, bakın yoksa sürekli Ender verecek. Süper Ender verse ondan bir tık daha iyidir. Efsane verse çok çok güzel olur ama şu anlık vermiyor. Ama sıkıntı yok. Propasyonda bir sürü efsane star hediyemiz var. Onları açacağız. Şimdi bunları açmayı bitirelim. Ya birkaç tane kaldı. Bir efsane ver be Supercell. Vermiyor arkadaşlar. İnatla vermiyor. Destansı güzel.
Tamam, son star hediyesi ve Ender. Neyse sağlık olsun, biz Pro Pass'taki star hediyelerimize geçelim. Burada efsane star hediyeleri var. Onları açacağım. Diğerleri genelde boş veriyor. Şöyle ilerleyelim. Nerede var? İlerleyelim. Aynen yirmide var. Açtık ve inşallah kredi verir. Krediye çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Uzaylı iki olmak istiyoruz derken kredi aldık. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Uzaylı şöhretinde aşama atlamak çok zor. Bize bol bol kredi lazım. Böyle açtık bu efsanevi de ve kredi ver. Tüh, bin altın. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. Hala var bir sürü efsane star hediyemiz. üç dört tane daha var galiba. Bayağı bir ilerlemişiz çünkü. Şöyle ilerleyelim. Aynen tamam. Burada da bir tane var. Diğerleri normalmiş. Evet, lütfen kredi ver. Altın verdi arkadaşlar ya. Neyse burada bir tane daha var. Lütfen kredi ver. Bu da altın verdi. Oğlum ne oluyor böyle? Bakalım burada bir tane daha var. Sen kredi ver sen hadi. Yine altın verdi arkadaşlar. Olabilir mi böyle bir şey? Sürekli altın veriyor. Neyse arkadaşlar, tüm star hediyelerimiz böyleydi ama ben şimdi tüm ödülleri toplayacağım. Bakalım burada ne kadar ödül artışı olacak. <laughs> Bayağı arttı oğlum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz zaten beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve yorumlarınız varsa yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.